Her fırsatta, her imkanda milli iradeye darbe yapıldı, milli iradeye darbe yapıldı diyenler tamı tamına iki yıldır kesintisiz darbenin sahibidirler. Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne, ilçe belediyelerine Ahmet Türk'ün seçmiş olduğu halka en büyük ama en büyük hakaret onun yerine kayyum atamaktır. En büyük darbe budur. Şu anda Güney Kürdistan'da bir referandum çalışması, referandum hazırlığı yapılıyor. Dünyanın dört bir yanından Kürt halkının iradesine saygı mesajları geliyor. Ama Ankara'nın mesajı adeta zehir zemberek. Çok açık ve ne söylüyorum. Türk halkının hakkı neyse, Fars halkının hakkı neyse, Arap halkının hakkı neyse, bu kadim coğrafyanın sahibi olan Kürt halkının da hakkı odur. Ne eksiktir ne de fazladır. Eğer Güney Kürdistan'daki Kürt kardeşlerimiz parlamentosuyla, siyasi partileriyle, siyasi iradeleriyle hangi kararı alırlarsa bize düşen onlara saygı duymaktır, onların bu kararına destek vermektir. Kobani düşmedi, le onların maskesi düştü. Rakka düştü, düşecek biizni kuvvete kadar. IŞİD musibeti, IŞİD belası çöktüğünde Orta Doğu coğrafyasında bir kez daha halkların, inançların bir arada eşitçe, özgürce yaşamasının zemini oluşmuş olacak.